Aracımız Fiat Fiorino. Şu an 14 kilometredeki aracımıza hız sabitleme cruise kontrol montajı yaptık. Kolumuzun konumu sinyal kolunun altında. Artı eksi hafızadan çağırma şekli çalışır. Birebir orijinalle uyumludur. Şu an sistemimizi devre dışı bıraktık. Şu an aktif hale getirdik. Fren ve debriyaja bastığımızda devre dışı kalır. Herhangi bir olumsuzluğa sebep vermez. Müşterimize hayırlı olsun. Bu tarz işlemler için Konya merkezlidir iş yerim. Konya, Ankara, Kayseri, Batman, Mersin, Adana, Urfa illeri için ulaşım sağlayabilirsiniz. 0553 393 62 94'te. Aracımız Fiat Fiorino 2023 model. Şu an 11 kilometredeki aracımıza hız sabitleme cruise kontrol montajı. Müşterimize hayırlı olsun.